Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Özellikle 2022 yılına girdiğimiz ilk 3 ayda enflasyonun çok yüksek seyretmesi, gıda fiyatlarının çok yüksek miktarda artması, henüz yaklaşmakta olan bayram için alınması gereken bayram ikramiyelerinin de arttırılmasını gündeme yerleştirdi ve emekli vatandaşlarımızın bu konuda beklentisi yükseldi. Şu anda alınan emekli bayram ikramiyesinin yükseltilmesi söz konusu değerli izleyicilerimiz. Bu konudaki gelişmeler hakkında sizlere bilgi vereceğiz. Bu yıl bayram ikramiyelerinin artacağı yönünde beklentiler enflasyonun yükselmesi nedeniyle oluşmuş durumda. Ancak bununla ilgili bir açıklama henüz yapılmadı. Bu konuda şu anda 4 formül masada. Bunlardan birincisi değerli izleyicilerimiz 2021 enflasyonu %36.08. Eğer bu şekilde bir zam olursa 1100 liradan 1496 liraya çıkacak. İkincisi değerleme oranı, bu da %36.2. Eğer %36.2'lik bir zam olursa bu şekilde 1100 lira değerli izleyicilerimiz 1498 liraya çıkacak. Bunun dışında üçüncü formül asgari ücrete yapılan zam oranında bir zam yapılması, yani %50.51'lik bir zam yapılması. Bu şekilde olursa 1100 lira 1655 liraya çıkacak. Diğer bir dördüncü formül ise asgari ücreti ikiye bölüp yarısını bayramın birinde, yarısını da diğer bayramda olmak üzere vermek. Bu şekilde olursa dördüncü formülde bu da 2053 liraya çıkmış olacak değerli izleyicilerimiz. Şu anda bunlar tartışılıyor. Gelişmeler netleştikçe sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. O nedenle kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.